Kimsin ula sen?
Adil Koçari.
Dağla denizin çarp... Koçari!
Ulan sizden adam olmaz.
Eleni annesi... Neredeymiş? Annesi ben miyim?
Esma, yıllarca kalbinde acı bir boşlukla yaşadı. Doğum gününde elinden alınan kızının yokluğuyla. Bir an bile pes etmedi. Her gece kendine şöyle diyordu, kızım yaşıyor ve ben onu bulacağım. Hastaneler, eski belgeler, cevap vermeye korkan insanlar. Gerçek çok yakındı ama karanlık bir ihanetinin arkasına saklanmıştı. Ve bir anda, bir tek anda her şey ortaya çıktı. Esma, eski kocası, Şerif, in kızlarını doğduğu gün sattığını öğrendi. Hiç vicdanı sızlamadan, hiç insanlık hissetmeden. Ve yıllar süren bu acıdan sonra Esma sonunda genç bir kadına ulaştı. Emma. Ama gerçek, isimden çok daha büyüktü. Emma'nın gerçek kimliği. Elini idi. Annesinin kucağından acımasızca alınan o bebek. Şimdi Esma, Emma'nın karşısında duruyor. Gözleri dolu, sesi titrek ve bütün gücünü toplayarak söylüyor. Ey Elini! Ben senin için bir yabancı değilim. Ben senin annenim. Seni dokuz ay karnımda taşıyan ve seni yıllarca özleyen kadınım.